Şampiyonlar Ligi'nde grup aşaması tamamlandı. Bu sezon en fazla uzaklaştırma yapan stoperler ise şöyle sıralandı: toplam, Derrick Luckassen, Pafos, 45 Stepan Çeupek, Slavia Prag, 31 David Luiz, Pafos, 30 Christian Burgess, Union SG, 30 Joel Ordonez, Club Brugge, 29 Kevin Mac Allister, Union SG, 26 Nicolas Otamendi, Benfica, 26 tamamında 90 dakika. Davinson Sanchez son dönemdeki performansları sebebiyle bazı eleştiriler aldı ama sahadaki varlığı Galatasaray'a büyük bir güç katıyor. 29 yaşındaki savunmacı, Şampiyonlar Ligi'nin grup aşamasındaki 8 mücadelede de forma giydi. Tamamında 90 dakika sahada kaldı. Sözleşme uzatmıştı. Kolombiyalı stoper, Galatasaray ile mukabelesini 15 Ağustos 2025 tarihinde yenilemişti. Mevcut kontratı 30 Haziran 2029 tarihine kadar devam ediyor. Galatasaray, 1.87 boyundaki futbolcuyu 2023 yazında Tottenham'dan transfer etti. Sarı Kırmızılılar, 9,5 milyon euro bonservis bedeli ödedi.